Mele bekle mele.
Meşler gel benimle.
Bekle bekle. La beklesene ya.
Meşler gel benimle. Girin Özgür kanka gir. Gir Özgür oyna. Meşler vurma.
Guardiyan tut gir.
Dur. Vurma. 3, 2, 1. Gel kapının girişine vur. Kapının girişine vur. Bas kapının girişine vur. Bas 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 bas. Bas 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 bas. <clears throat> Basın abi numaranızı. Bas numaranı bas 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 bas. Bas bir şey kalmadı bas. Hadi abi beyler gerisi sizde. Biz doğayı bastık. Oyna staff'ı.
Gir gir kristalini.
Oyna abi. Oyna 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 oyna.
Gir içeri gir.
<clears throat> Girin abi içeri şimdi.
Guardiyan.
Meşler benimle oyna. Novat var benimle oyna. Özgür taşa koşun kanka adamların buff'ları yok.
Sağdan taş, sağdan taş yürü.
Meşler yürü. Yürü abi. İbo koş. Kraliyete toplu basacaksın.
Gidersen basacağım.
Dur ben birazcık geri çıkayım. İbo koş.
Ceyhun çok ters.
Ceyhun. Lan gel hadi. İbo koş. Koş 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 koş. Koş İbo koş.
Kanka hepsi bende şu an öldü.
İbo basma. Basma bekle.
Bekle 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 bekle. Topluya basacağım bekle.
Taşa.
Basma bekle, aldım topluyu kraliyete 18 çalış. Çalış 18'ini kraliyete.
At abi içine Nova'nı.
Vur taşa vur.
Kristal'e Nova bas. Kristal'e Nova bas.
Bir 10K kalırsa.
Kristal'e Nova bas. Kristal'e Nova bas. Bas Kristal'e Nova'nı. Meleler yap. Özgür yapın hatanızı siz.
Vur vur vur.
Vur Kristal'e vurun kanka Kristal'e. Vur bizim meşleri düştü. Asas az şeyde meleleri düşürdük. Vur kraliyet şeye. Vur vur vur
Hadi
Taşa vur taşa.
vur.
al.
Vur. Oyna Jeremoto gördüğünüz staff'ı. Abi mele taşa vur taşa amına.
Abi
Taşa vur lan. Melepart taşa vursana.
Meşler gel yanıma. Toplunu bastım. Gel.
Aşağıdan presleri hel atıyor. Bir orayı dağıtın anam.
Taşa bas, taşa bas, taşa bas. Bas taşa Nova'nı. Bas taşa Nova'nı. Bizim melenin yanına bas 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 bas. Bas abi önüne Nova'nı. Meşler Nova at Nova. At Nova'nı. At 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 at. At. Özgür alın abi taşı. Meşler staff önü şey. Bekle ben aşağıya vurduracağım kanka bekle. Bekle 18 oyna mele. Kraliyetten 18 oyna. Kraliyetten 18 oyna. Alın kanka şu taşı lan artık hadi. Meşler gel yanıma. Meşler orada durma işte ya. Gel abi yanıma. Gel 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 gel.
Vur taşa vur.
Gel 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 gel. Yapıştın taşı abi siz, biz sizi koruyoruz. 3, 2, 1. Aç kafanı Nova'nı bas. Aç kafanı Nova'nı bas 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 bas. Bas. Bas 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 bas. Bunlar bir şey değil bas. Bas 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 bas. Kanka Özgür hadi be gözünüzü seveyim. Koruyoruz sizi hadi.
Hadi ya.
Aşağıdan presleri bir temizleyin abi.
hadi abi.
Taşı 18 at. Meşler gel benimle. Gel benimle Meşler. Gel gel gel.
Gel. Gel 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 gel. Gel abi ben de gel. Gel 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 gel. Bas abi şu taşın oraya novanı. Bas taşın oraya novanı bas. Bas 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 bas. Taşın altına novanı bas. Bas taşın altına novanı bas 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 bas. Kanka şimdi rahat rahat kesin.
Vur şimdi, vur şuna. Vur taşa.
Topla
Vur taşa hadi hadi hadi.
Topla atın.
Kes artık.
Topla at. İbo topla at.
Attım topluyu.
Vur içine.
Bas abi içine novanı.
Kes artık.
Bas içine novanı. Bas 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 bas. Hadi baba aşağı bizi oyluyor zaten hadi. Hadi abi hadi.
Lan hadi lan.
Hadi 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 hadi. Hadi Özgür hadi. Ben yapıyorum buradan 18 kanka.
Lan oğlum vurun şu taşa, ne yapıyorsunuz?
Bas taşın altına novanı. Bas taşın altına novanı. Bas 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 bas. Bas taşın altına novanı. Bas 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 bas. Kanka bir tane adam kalmadı amına koyayım. Kes artık ya.
La bu niye ölmüyor bu taş ya?
Kes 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 kes. Bas abi novanı. Devam ettir novanı. Hadi be kanka gözünüzü seveyim hadi.
Oğlum kesin şu taşı hadi lan.
Ha ha. O.
Ha solla.
At son kes be ya adamları.
At ton kes adamları şimdi. At ton.
Parçala şunları parçala.
Parçala amına kodum orospuları. Kesin abi şunları.
Taşa gidiyorlar, taşa gidiyorlar.
Bekle bekle ben taşı koruyacağım.
Perfect yedi kes.
Taşı koruyacağım ben.
Taşerliyim mi?
Hele hele hele.
Helle helle melle.
Presler taş.
Dur bekle bekle bekle.
Guardiyana git, guardiyana git.
Toplunu bastım. Bas önüne havanı. Bas önüne havanı. Bas önüne havanı.
Guardiyan.
Bas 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 önüne havanı at. At önüne havanı. Bunlar neyi alacak? Kafasını alsın bunlar.
Ne kodumun çocuklar.
Kesin şu adamları. Kes. Kraliyette oynuyoruz tamam mı? Çıkmayın abi dışarı. Yine aynı şekilde yapmasınlar. Samet kendi çarına mı giriyorsun?
Evet.
Çabuk kanka hadi. Alper müsaitken önce.
Anıl ben de gireyim mi kendi çarıma? Arıyorum.
Kanka sen meşte kal be. Meş lazım yoksa CS veririz.
Mele gir bari taşa mele.
La Ceyhun bir dakika kaldı la ne undisi la.
Mele gir taşa mele.
Bir dakika kalmış. Gireyim mi Anıl?
Kanka bir dakika kaldı. Koş gir. Bir dakika yetişirsin. Hadi Hikmet. Diğerleri kalsın kendi çarında. Sadık abi kal sen kal.
Mele gir taşa mele. Taşta durun.
Melek taşta dur abi.
Taşta dur. Gel şuraya. Taşın içine gir lan. Gir taşın içine.
Son 50 hadi. 48, 47.
Heyecanlandırmayın durun.
45. Ben adamlara bakıyorum abi. Takıl. Kapıdalarmış.
Kapıdalar mı? Ne çabuk amına koyayım ya.
Hadi 30 saniye.
Kapıyı kesmeye çalışıyorlar salaklar. <laughs>
Hadi lan 30 saniye kurbanınız olam.
Alamazlar artık oğlum.
Kapatın kapıları. Kapat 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 abi.
Geldim. Geldim.
Basın
Kapılar kapalı.
5K. Hadi 5K.
ton kristale gelin.
Hadi 5K.
Samet çabuk Samet.
Son
Samet 20
Geldim geldim.
20.
saniye. 20 saniye. Bizde bitti bitti.
Aldım Samet partiye.
Son 10.
Parti bende.
10 saniye hadi.
Elinize sağlık beyler.
Abi <laughs> bir artık.
Bit orospu çocuğu bit.
Lan.
Bitti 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 bitti.
Yeah!
Yürü dalgaya yürü dalgaya yürü.
Helal helal, elinize sağlık.
Gel benle gel.
<laughs>
Gel benle. Gel benle. Aç lan şu sol kapıyı.
Biri dışarı çıksın çeksin. Biri dışarı çıksın çeksin.
Alper şu kapıyı aç Alper. Gel çektim.
Ne kodum çocukları.
Açıyorum kardeşim.
Aç şu kapıyı bırak, Alper açacak.
Hadi hadi Ezgirgen Paşa aç kapıyı. <laughs>
Çık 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 çık.
Geç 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 Maradona. Orospu çocuğu.